Merhaba arkadaşlar. Guardia Turca çiftliğindeyiz yine. Bu da bizim kızlarımızdan bir tanesi. Bu programımızın konusu kandırılmadan, dolandırılmadan nasıl düzgün yavru alabiliriz? İyi bir yavruyu iyi bir üreticiden nasıl alırız? Neden bu programı çekiyoruz? Önce ondan bahsedelim. Bir site var biliyorsunuz yavru satışı için. Siteyi açtığınız zaman ne diyor? Dolandırıcılara dikkat diye ibare çıkıyor. Bunu niye demiş diye ben merak ettim. Yani rahatsız oldum. Orada yani her üreticinin sayfasını açmaya kalktığınızda dolandırıcılara dikkat yazıyor. Bunun üzerine şikayet vara girdik. Şikayetleri de ana başlıklarda toplarsak mesela Burhan Bey diye bir arkadaşımız var. Ne demiş? Terrier cinsi köpek diye ilan konmuş ancak 40 günlük seceresiz ve farklı bir köpeği bize 0 numara diye sattılar. Aradığımızda telefonlara cevap vermiyorlar. Resmen insanları yanıltan biri günahsız hayvanları ticarete alet ediyor demiş. Aslında ticarete alet etmiyor, dolandırıcılığa alet ediyor. Bize köpek iç dış parazit tedavisinin yapıldığını söylediler ama yapılmamış. Diş çıkartma döneminde bağışıklığı düştü. Veterinere gittiğimizde köpeğimizin içi parazit doluydu. Bu yüzden köpeğimizi kaybettik. Yine Sabri Bey diye bir arkadaş diyor ki köpek alışverişi yaptık ama köpek gelmedi. Telefonlara ulaşamıyoruz. Fatma Hanım diyor ki bir köpek satın aldım. Kaporayı yolladım kişiye. Beni köpeği teslim edeceği tarihe bir gün önce engellediler. Asla ulaşamıyorum. Sadece evimizde bir arkadaş almak istemiştik ama dolandırıldık. Aydın Bey diyor ki bana aşı ve tedavisi yapıldı. Pasaportlu ve mikroçipli olduğu söylenen Maltipo cinsi dişi yavruyu aldım. Lakin eve geldiğimden sonra üzerinde pireler olduğunu gördüm. Bu konuda konuşmak için mesaj attım ama ulaşamadım. Yani şimdi bu kadar çok şikayet var. Bunlar dışında ne var? İşte köpek secereli çipli diye satılmış. 1,5 yıl olmuş. Secereyi arkadan göndereceğiz demişler. Köpek 1,5 yaşında, daha ortada secere yok. Bize getiriyorlar. Sorun değil diyorum. Bakalım çip numarasına buluruz diyorum. Bakıyoruz çip yok köpekte. Çipi yoksa zaten seceresi de yoktur. Şimdi genelde bu tür şikayetler var. Yalnız bu tür şikayetlerin ortak paydası ne? Hepsi internetten buldukları, gidip ziyaret etmedikleri, görmedikleri insanlara para çıkartmışlar. Köpek aldıkları insanların devlet tarafından, Tarım Bakanlığı'ndan verilmiş ruhsatları var mı yok mu kontrol etmemişler.
Peki siz dolandırıldığınızda devlet size nasıl yardımcı olacak? Siz kaçak göçek üretim yapan, merdiven altında köpek üreten, vergisiz ve kayıtsız köpek satan, personel çalıştırmayan, kesinlikle devlet denetimine girmemiş insanlardan köpek alıyorsunuz. Ve kendinizi neye bırakıyorsunuz? Karşı tarafın bütün beyanları sizin için gerçek olmuş oluyor. Peki bunu teyit etme şansınız var mı? Yok. Bakın tekrar söylüyorum. İstediği kadar köpek secereli desin. Bir de bunun sahtekarları var. Annesi babası secereli. Yani nasıl kardeşim, anne baba secereliyse yavru niye seceresiz? Onu bir anlatır mısın? Yani annenin babanın seceresi varken sen niye bu köpekleri yarışmaya sokmadın? Yarışmada niye ırk standardı puanı almadın? Niye üretim izni almadın? Üretim izniyle niye üretmedin? Niye bunları yapmadın o zaman? Niye telef ettin secereli köpekleri? Kayıtsız ve kaçak yavru üretiminin çok fazla olması. Yani bu konuda biz Tarım Bakanlığı'nın bu konuya el atmasını bekliyoruz. Kamu spotu falan girerlerse seviniriz. İki, kinoloji köpek bilimi bilgisi olmayanların rastgele üretmeleri çok doğru. Kar amacıyla köpeklerin her kızanda eşleştirilmesi. Genelde işte bakın bu seceresiz ve çipsiz aldığınız köpekler böyledir. Köpekleri mahvederler. 6 ayda bir doğuttururlar köpekleri. Sürekli doğuttururlar. Hayvan 4 yaşına kadar 6 doğum yapar. 4 yaşında da ölür zaten. Uygunsuz koşullarda yetersiz beslenme ile yaşayan hayvanların üretilmesi. Akraba eşleşmelerinden yapılan üretimler, genetik hastalıkların tetiklenmesi. Bu şekilde üretilen köpek yavruları sosyal medya gibi güvensiz bir ortamda veya pet shoplar üzerinden Tarım Bakanlığı'ndan ruhsatı olmayan kişilerce rahatlıkla satılabilmektedir. O yüzden arkadaşlar köpek alacağınız zaman ne diyoruz hep? Gidin çiftliği gezin. Köpeği üretim merkezinde alın. Önce bir çiftliği görün. Gittiğiniz çiftlikte zaten ruhsatlı bir çiftlikse dizaynından devletin elinin değdiği, devletin denetiminin olduğunu anlarsınız. Yine de kafanızda bir soru işareti kalırsa dersiniz ki kardeşim bana Tarım Bakanlığı ruhsatını bir çıkart bakayım. Yani yarın sen bana bir yanlış yaptığında benim senden hesap sorabilmem lazım. Yakanı tutabilmem lazım. Sen Tarım Bakanlığı'ndan lisanslı değilsen ben seni nereden bulacağım arkadaşım? 10 yıl mahkemede mi uğraşacağım senden paramı kurtarmak için? Yani o yüzden ne yapacağız? Tarım Bakanlığı'ndan ruhsatı olmayan çiftliklerden, pet shoplardan almayacağız. Yani illa önce ruhsatı bir göreceğiz. Tarım Bakanlığı ruhsatı bakın. Benim üretici sertifikam var. Bilmem ne federasyonu verdi bana. Hiçbir geçerliliği yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunları tanımıyor. Tamam, federasyona tabi olması iyidir. Disiplin getirir. Ama siz devletin ruhsatına bakacaksınız.
Bir de <clears throat> son zamanlarda çok yaygın olan bir şey. Pet kalite yavrular. Pet kalite. Bu pet kalite ne demek ben size söyleyeyim. Pet shop'ta satılabilen harcı alem, önüne gelen köpeği önüne gelenle eşleşmişler. Kardeşleri çiftleştirmişler. Bunların hepsi pet kalite adı altında satılır. O yüzden bakın tekrar söylüyorum. Alacağınız köpek kardeşim %20 fazla öde, %25 fazla öde. Gerekirse %100 fazla öde. Çipli ve secereli bir yavru al ki kardeş eşleşmesi olmasın. Anne baba ciddi olsun. Bak şimdi burada bir yavru var. Bizim kendi üretimimiz. Şimdi köpeğe şöyle bir bakın dizayn olarak. Bak. Beyaz tırnak var mı? Yok. Görüyor musun bak? Beyaz tırnak var mı? Yok. Bir leke var mı köpekte? Yani deri yapısında bir renk bozukluğu var mı? Yok. Şuraya koyalım. Görüyor musun yavruyu? Şimdi bu üreticinin profesyonelliğini gösterir. Üretici amatörleştikçe ayaklar beyazlar. Yarışmalarda beyaz ayak kabul ediliyor. E kardeşim profesyonel üreticiysen beyaz akmalı, ayağında akması fazla olan köpekleri kullanmayacaksın ki yavrulara yansımasın. Niye çoğaltıyorsun kardeşim? Niye bu işin en iyisini üretmeye çalışmıyorsun? Her şey ticaret değil ki canım. Niye? Adam köpek alırken de bilmiyormuş. Yani şimdi üretici olacaksan eğer <clears throat> önce gideceksin bir üretici seminerine katılacaksın. Üretimi bir öğreneceksin. Köpek nasıl üretilir? Kaç damızlık olması gerekiyor? Bu damızlıkların nasıl olması gerekiyor? Kanatları nelerdir? Bunlara bir ders çalışacaksın. Sonra gideceksin bu damızlıkları seçerek alacaksın. Üretime uygunsa bu damızlıkları alacaksın. Ama bizim ülkemizde şöyle bir şey var. Adam bir köpek alıyor. Aa buna dişi de alayım. Bunu bir de eşleştireyim, üreteyim, satayım. E kardeşim her köpek her köpekle eşleştirilmez ki. Sen Joykot biliyor musun? Hayır. Soy ağacı okumayı biliyor musun? Hayır. Bu köpeklerin uygun olup olmadıklarını biliyor musun? Hayır. Niye üretiyorsun kardeşim? Niye bozuyorsun ırkı? Bu her ırk için geçerli. Niye bozuyorsun? Her şeyi yani sen bu işten ticaret yapıp para kazanmak istiyorsan koşullarını yerine getireceksin. Ne yapacaksın? Gideceksin vergi levhanı alacaksın. Tarım Bakanlığı'na müracaat edeceksin. Ruhsatını alacaksın. Bu işin eğitimini alacaksın. Belediyelerde eğitime katılacaksın. Tarım Bakanlığı'ndan kursunu alacaksın. Federasyonlardan ders alacaksın. Sonra çıkıp ben üreticiyim diyeceksin ki hak geçmesin. Bak şimdi bu merdiven altında abuk subuk köpek üretenler ne yapıyorlar? Kalça çıkını tetikliyorlar. Epilepsi hastalığını tetikliyorlar. Genetik bozuklukları tetikliyorlar. Hayvanların ırk standardını bozuyorlar. Ve ne yapıyor adam? Bir maliyeti yok adamın. İşçi çalıştırmıyor, vergi ödemiyor.
Personeli yok. İşte veterinerle uğraşmıyor. Mama giderleri yok. Oradan buradan ne toplarsa veriyor hayvana. Bu sefer ne yapıyor? Fiyatları düşürüyor. Şimdi bak, Avrupa'da 1000-1200 euro olan köpekler bizdeki karşılığı 300 euro, 350 euroya kadar düşmüş durumda. Adam arıyor. Abi orada 3000 lira, niye sizde 6000 lira? Alma kardeşim bizden, git oradan al. Alıyor. Abi ben köpeği aldım, bir hafta sonra öldü. Ölür kardeşim. Ölür. Ya da alıyor 6 ay sonra arıyor. Abi ben bu köpeği aldım büyümüyor, ne yapacağım? Benden mi aldın? Hayır. Niye bizden köpek alanlar hiçbir yerde olumsuz konuşmuyorlar? Hiç düşündün mü yani? Niye biz hiç şikayet almamışız şimdiye kadar? Niye? Hakkını vererek üretim yapmaya çalışıyoruz. <clears throat> Şimdi pet kalite yavruyla size profesyonel üreticinin ürettiği yavrunun farkını anlattık. Ne yapıyormuşuz? Bir, ruhsatlı çiftlikten köpek alıyoruz ki yarın hesap sorabilelim. Değil mi? İki, çipli köpek alıyoruz. Çipi takılmış olacak. Üç, aşıları tamamlanmış olacak. Bakın köpeklerin 14, 17 ve 20. günlerde parazit uygulamalarının yapılmış olması gerekiyor. 35. günde Puppy DP'sinin, 55-56. günde de birinci karma aşısının vurulması gerekiyor. Ki diş çıkartma dönemi başlamadan önce, diş çıkartırken biliyorsunuz ateş yükselir, bağışıklık mekanizması düşer. Bundan önce köpeğin bütün parazitlerini dökmüş ve bağışıklık yapısını güçlendirmiş olmamız gerekiyor. Yoksa diş çıkartma döneminde Giardia gelir, kannisel gelir, bizim yavrumuzu alır götürür bizden, ölür, çok üzülürüz. Bu yüzden önerilen nedir arkadaşlar? Bir yavru 50 gün boyunca annesini emmelidir. Ne olursa olsun. 50 günden sonra da en az 15 gün annesinin yanında durmalıdır ki annesi ona hangi otu yiyecek, hangi otu yemeyecek, karnı ağrıdığında ne yapacak, işte nasıl avlanacak, kendini nasıl koruyacak, annesi bunları öğretebilsin. Ben yıllardır köpek üretirim. Anneden 35 günlükken ayırdığınız bir dişi yavru 1,5 yaşına, 2 yaşına gelip doğum yaptığında nasıl yavru bakacağını bilemez. Ama bu yavruyu 90 günlükken annesinden ayırırsanız kusursuz, hiç yardımsız, ihtiyaçsız yavruları doğurur ve büyütür. Neden? Çünkü annesi ona bunları öğretmiştir. Köpeğin yaşam alanındaki durumu. Bir yavruyu doğduğu ve yavruluğunu geçirdiği yaşam alanında görmeniz birinci önceliktir. Ne dedik? Ruhsatlı çiftliğe gidiyoruz. Yavruyu doğduğu ve yaşadığı yerde görüyoruz. Annesini görüyoruz. Babasını görüyoruz. Bunları görmemiz gerekiyor. Çünkü hani bir söz vardır. Senin seçtiğin değil, seni seçen yavru önemli. Orada yavrularla bir telepati kurmaya çalışıyorsunuz. Hangi yavru size eğilim gösterecek? Bunlar belirleyici şeyler. Köpeği yerinde görüyoruz. Yerinde gördüğünüz zaman aslında o yerin genel görünüşü, genel yapısı, temizliği, temiz olup olmaması, Düzeni, insanların disiplini size yavru kalitesi hakkında da aslında bilgi verecektir. Secere ve soykütük belgesinin öneminden bahsetmiştik. Bu neden önemli? Özellikle soykütük belgesi atalarını görmenizi sağlar. Yarın köpeğiniz büyüdüğünde eşleştireceğiniz zaman eşleştirdiğiniz erkeğin ya da erkek dişinin soykütük belgesiyle kıyasladığınızda köpeklerin akraba olup olmadığını daha rahat öğrenmiş olursunuz. Gen havuzunu geniş tutarsınız. Mikroçip. Bakın bu konuyla ilgili biz ayrı bir video daha çekeceğiz. Biliyorsunuz 2021 yılı sonuna kadar mikroçip zorunluluğu Tarım Bakanlığımız tarafından getirildi. Bu çok iyi bir şey. Bütün köpeklere mikroçip takılacak. Köpeği sokağa terk eden birisi mikroçipten dolayı devlet diyecek ki gel bakayım buraya. Bu köpek senin adına kayıtlı kardeşim. Ne işi var senin köpeğinin sokakta? Niye attın sen bunu? Bir hesap soracak. Ya da köpeğiniz çalındı. Aradan bir yıl geçti. Adam köpeği götürdü veterinere. Veteriner sisteme bir girecek mikroçip numarasına. Aa, bu yavru çalıntı. Bir dakika biz polise haber verelim diyecek. O yüzden çipleme çok önemli. Artık biliyorsunuz veterinerler direkt Tarım Bakanlığı'nın internet sitesine bağlı. Bu çipler oraya giriyorlar. Sizin TC kimliğinizle beraber giriyorlar. Köpekler sizin üzerinizde kaydediliyor. Ya çipli yavru alın. Şu ana kadar mevcut köpekleriniz varsa da en yakın veteriner kliniğine gidip çiplendirin lütfen. Sonra sizin için doğru olan ırkı seçmek. Sizin yaşam tarzınız, zaman periyotlarınız, eve geliş gidiş saatiniz, disiplininiz, yaşam standardınız, bunların hepsi belirleyicidir. Şimdi adam beni arıyor mesela. Diyor ki abi benim asgari ücretle bir yerde çalışıyorum. Çok güzel kardeşim. Çok iyi. Abi ben Napolitan Mastif almak istiyorum. Napolitan Mastif'i aldın kardeşim. Bu köpek nereden bakarsan bak ayda en az 3 çuval mama yiyecek. Bunun yiyeceği mama ortalama en uygun fiyatlı bulabileceğin 250-300 lira, ayda 1000 lira yiyecek. Kardeşim sen zaten 2800 lira para alıyorsun. Bunun 1000 lirasını, 1200 lirasını, 1300 lirasını mama parası olarak nasıl vereceksin? Yani birazcık da kendimize uygun köpek seçeceğiz. Doğru mu? Maddi gelirimize göre köpek seçeceğiz. Evimizin yapısına göre, bahçemizin yapısına göre köpek seçeceğiz. Besleyebileceğimiz köpeği seçeceğiz ki köpeğe de zarar vermeyelim. Doğru mu? Yani bunda ekonomimiz belirleyici, bakın zaman aralığımız belirleyici. Her sevdiğin köpeği almak zorunda değilsin. Şimdi adam diyor ki benim hiç vaktim yok, çok yoğunum. Tamam, çok iyi. Ben bir tane örnek veriyorum. Rhodesian tazı almak istiyorum. Şimdi kardeşim günde 18 saat idman isteyen bir köpek. Tamam, çok güzel, efsane bir köpek. Senin paran da var. Orayı da anladık. Kardeşim sen bu köpeğe zaman ayırmayacaksın. Senin bir kere bahçen müsait değil. 50 metrekare bahçede tazı mı beslenir yani?
Yani gelmek istediğim bu noktalar. Ya da adam diyor ki abi evet ben Mersin'deyim, tamam çok iyi. Mersin'de abi benim işte işletmem var, bahçem var, şu var, bu var. Tamam kardeşim. Ben abi Tibet Mastifi almak istiyorum. Allah Allah. Şimdi Tibet Mastifi artı 10 derecenin üzerinde yaşam normlarını yitiren, çok zorlanan bir köpek. Sen Mersin'in bunu 48-49 derece yaz sıcağında ne yapmayı düşünüyorsun kardeşim? Ama abi ben onu çok seviyorum. Doğru mu yani? Ya da adam diyor ki işte bilmem ne su köpeği istiyorum. Kardeşim sen denize sıfır, deniz kıyısında, nehir yatağında falan mı yaşıyorsun? <coughs> Hayır abi. Denize gider misin? Hayır abi. Bu köpeği yüzdürebilecek misin? Hayır abi. Niye istiyorsun? Ama çok seviyorum abi. Çok beğeniyorum. Rengi güzel. İşte bakın bu yanlış tercihler, görüntüsü güzel, rengi güzel tercihleri yüzünden barınaklar terk edilmiş köpeklerle dolu. Neden? Hep kendi yaşam tarzına ve kendi yaşam alanına uygun olmayan yavrular alındığı için. Ne yapıyoruz? O yüzden sizin için doğru olan ırk, sizin yaşam alanınıza ve sizin yaşam tarzınıza yatkın olan ırktır. Mesela diyor ki biz evde köpek besleyeceğiz, küçük ırk istiyoruz. Tamam, küçük ırk köpeklerin kardeşim %70'i, %80'i av köpeği soylu, hiperaktif ve uzun tüylü köpekler. Evinin her tarafı tüy olacak. Bu köpek hiperaktif, günde 18-20 saat idman isteyecek. Nasıl olacak bu iş? Bilmiyorum. Alıyor köpeği, köpek ne yapıyor? Dantelleri parçalıyor, yastıkları parçalıyor, saksıları deviriyor. Lanet getirdim ben bu hayvandan. Allah onu kahretsin, ben bunu sahiplendireceğim. Yapmayın kardeşim işte, size uygun köpek alın. Irkın en temel standartları. Hangi ırk yavruyu alacağımıza karar verdikten sonra o ırkın renk, boy, kilo, iskelet yapısı gibi standartlarını bu konuda biz şeyi tavsiye ediyoruz hep. American Kennel Club vardır, AKC. AKC.org. Oraya girdiğinizde en doğru bilgilere ulaşabileceğiniz adreslerden bir tanesi bu ırk bilgisiyle alakalı. Yine bu temel bilgileri aldıktan sonra yavru seçerken bu temel bilgilerde çok dikkatli olmak lazım. Irk standardı ve ırk kalitesi konusunda. Daha sonra ince ayrıntılara girmek lazım. Mesela ilk bakacağımız şeylerden bir tanesi kalça çıkığı olması lazım. Bakın eğer köpeğinizde kalça çıkığı varsa hayatınız boyunca köpek de çeker, siz de çekersiniz. Köpeğiniz epilepsi hastasıysa bakın çok çekersiniz, mahvolursunuz. Hele benim gibi bir adamsınız, köpekleri severseniz terk edemezsiniz de bırakamazsınız da, hayatınızın 10 yılı zindan olur size. O yüzden bu köpeğin en temel standartlarına bakarken bu tıbbi geçmişine de önem vermeniz gerekiyor. İşte bu yüzden diyoruz hep ruhsatlı üreticilerden, devlet denetimindeki üreticilerden alın diye.
Köpeğin kaç günlük olduğu. Buna değindik. Bakın mümkünse köpeği 90 günlükken alın. Ama çok acele ediyorsanız 50 günden sonra alın. Yani 60. günde falan alın. Daha erken köpek almayın. Anne sütünü en az 50 gün emmeyen köpeklerde bağışıklık mekanizması gelişmez, gelişimini tamamlamaz, büyüdüğünde daha küçük kalır, hastalıklara daha açık olur. Anneden temel bilgileri de alamamış olur. Burası en önemli noktalardan bir tanesi. Ne yapıyoruz? Yavru seçeceğimiz zaman yani mümkünse 90 gün civarında, eğer mümkün değilse 90 günden önce 60 günü doldurduktan sonra alıyoruz. Yani illa acele ediyorsanız, yavruyu başkasına satmasınlar diye düşünüyorsanız öde kardeşim yavrunun parasını, al adamdan, satın al. Zaten ruhsatlı çiftlik, sözleşmeni yap. Bırak annesinin yanında bir ay daha kalsın 90 günlük olana kadar. Ne yapmamız gerekiyor? Ruhsatlı çiftliklerden köpek almamız gerekiyor ki yarın başımıza kötü bir hal geldiğinde, köpekle ilgili kötü bir şey olduğunda gidip hesap sorabilelim. Eğer karşı tarafın ruhsatı yoksa bir hesap soramazsınız. O yüzden bir de köpek aldığınız yerlerde bir ırkı alıyorsanız o ırktan damızlıkları görmeye çalışın. O insanlarda, ırk üreticisiyim diyen insanlarda en az 2 erkek, en az 6 dişi olması gerekir. Bunlar yoksa akrabalık ilişkileri yoğunlaşır, joy kodları yükselir. O da göremeyeceğiniz, bilemeyeceğiniz birçok hastalığı tetikler. Buna dikkat edin. Kesinlikle kardeş köpekleri satın almayın. Kardeş köpekleri eşleştirmeyin. Anne yavru eşleştirmeyin. Baba yavru eşleştirmeyin. Akraba eşleşmelerinden uzak durun arkadaşlar. Hoşça kalın.